Aslında zor değil, yeter ki sen iste. Çalışıp inanırsan her şey bir anda nasıl değişir. Sen iste. Hiçbir şey son değil, yeter ki sen iste. Yola çık inanırsan her şey bir anda nasıl değişir. Sen iste.
Y G S geride kaldı. Şimdi onlar için daha ciddi ve önemli bir maraton başlıyor. Ve bugün yine üniversiteleri tanımaya, üniversite öğrencileriyle kampüs hayatını solumaya devam ediyoruz. Sınıf iki bin onun hedefleri konusundaki kafası karışık öğrencisi İlknur Yılmaz.
Meslekler çok kısıtlı hani. Ve hani seçebileceğim bana uygun meslek de yok. Aslında bana uygun mu değil mi onu da bilmiyorum. Alan dışı tercih yapmak istesem ne yapacağım onu da bilmiyorum.
O son kararını halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü olarak açıklamıştı. Ve bununla ilgili yaptığı üniversite gezisi sonrası sınıfa oldukça heveslenmiş ve heyecanlanmış olarak dönmüştü.
Halkla ilişkilerle ilgili pek bilgim yoktu benim. Hani bu mesleği seçecektim ama hiçbir bilinçli bir şekilde seçmeyecektim. Cidden, cidden oraya gittim, çok şey öğrendim. Hani ve bana uygun olduğunu gördüm.
Halkla ilişkiler bölümünü seçmek isteyen öğrenciler L Y S'de T S bir puan türüne göre yerleştirilirler. iki bin on yılında devlet üniversiteleri en yüksek dört yüz elli, en düşük üç yüz altmış puanla, vakıf üniversiteleri burslu beş yüz altı ila üç yüz doksan üç arasında, yüzde elli burslu olarak üç yüz yetmiş üç ila üç yüz yirmi altı arasında, burssuz olaraksa en yüksek üç yüz sekiz puanla öğrenci almıştır. Bugün İlknur gibi halkla ilişkiler ve tanıtım bölümünü hedefleyen öğrencilere yönelik keyifli ve bilgilendirici bir gezimiz var.
İletişim fakültelerinin halkla ilişkiler ve tanıtım bölümleri oldukça popüler bölümler. Ancak ben yeterince tanındığını, yeterince bilindiğini sanmıyorum. Ee, bu yıl biz gerçekten çok sayıda öğrenci aldık. Fakat öğrenciler aslında gerçek halkça, halkla ilişkilerin ne olduğunu üniversiteye girdikten sonra anlıyorlar. Çünkü halkla ilişkiler o adının verdiği o anlamla pek e, uyuşmuyor. E, çok daha geniş anlamda, çok daha geniş kapsamlı bir bölüm.
Halkla ilişkiler ve e, tanıtım bölümünü ilk seçtiğim zaman e, genel olarak kelime anlamı olarak e, şu anki durumumla aramda bayağı bir fark vardı. Fakat yıllar içerisinde geçen sınavlar ve yaptığımız projelerle halkla ilişkilerin bildiğimden daha değişik bir anlamı olduğu ve e, toplumda insanların aklında bulunan imajından çok daha farklı olduğunu, e, birçok alanda hizmet ettiğini, şirketlerde veya e, E, kar amacı gütmeyen organizasyonlarda da e, hizmet ettiğini, e, bölümün içinde bulundukça ve e, hocalarımızla iletişime geçtikçe projelerle beraber daha iyi öğrendim ve açıkçası e, ilk başta aldığım izlenimle şu anki izlenim arasında bayağı bir fark var kelime anlamı olarak halkla ilişkilerim ve şu anda kendimi bu bölümde okudum ve buradan mezun olacağım için şanslı hissediyorum.
Sözel öğrenciler için en zevkli bölümlerden biri halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü. Ama öğrencileri keyifli olduğu kadar yoğun emek vermeleri gerektiren bir süreç de bekliyor.
Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünde okuyan öğrencilerin en çok zorlandıkları taraflar nelerdir?
Zorlandıkları yer birazcık kuramlar oluyor tabii. Teoriyi pek fazla önemseneceğini sanmıyorlar başlarda ve kuramlar onları biraz zorluyor fakat ondan sonra da ne kadar önemli olduğunu anlıyorlar.
Bir insanı hani zorlayabilecek en çok yanı varsa ki bu beni zorlamıyor ya da bizim e, arkadaşlarım da zorladığını görmedim ama konuşmak önemli ve iletişim kurmak önemli. Yani derslerimiz ve sınavlarımız sadece kağıdın üzerinden ibaret değil. Çoğu sefer e, final sınavlarımız ya da vize sınavlarımız bir proje sunmayla ilgili oluyor. Gerçek hayatla ilgili bir şey sunmayla oluyor. Yani zorluksa eğer konuşan herkes yani bunu yapabilir. Konuşan, iletişim kurabilen herkes bunu yapabilir.
Bölümün üniversite sonrası çalışma alanı ise oldukça geniş.
Öğrenciler çok geniş bir yelpazede dersler alıyorlar Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünde. Peki mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışıyorlar?
Mezunlarımıza biz şöyle bir baktığımızda medyada çalışan epeyce mezunumuz var. E, te- televizyon kanallarında çalışıyorlar, gazetelerde, dergilerde çalışıyorlar, özel kuruluşlarda çalışıyorlar. Kendi şirketlerini açanlar var. E, yurt dışına giden çok var. E, ve devam ediyorlar, master alıyorlar. E, araştırma görevlisi olarak başka kurumlarda çalışanlar var. Çalıştıkları alanlar oldukça geniş ve eğer yabancı dil biliyorlarsa uluslararası kuruluşlarda da çalışma olan, olanağı buluyorlar.
Bu bölümü hedefleyenlere özel ve müjdeli bir haber geliyor şimdi.
Artık bundan sonra Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunları dış işlerine memur olarak girebilecekler. Onlara böyle bir olanak tanındı. Bunu da daha bilmiyorlar herhalde. Bunu da bilirlerse onlar için çok güzel bir olanak bu. Geleceğin büyükelçileri olabilirler.
Sınıf iki bin on otobüsü İstanbul, Ankara ve İzmir'den sonra rotasını yeni öğrencilerle tanışacağı başka şehirlere çevirdi.